Merhaba arkadaşlar. Şimdi de silme işlemi yapacağız. Silme işlemi için hemen aklınıza gelecek keyword'un delete olduğunu şimdiden e, duyabiliyorum. E, ne dedik? Insert dedik. Ekleme, update ettik, güncelleme. Şimdi de delete diyoruz. Ne yapacağız? Sileceğiz. Şimdi nereden sileceğiz? Şu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Delete from customers diyoruz. Nereden sileceksek? Delete from customers. Şimdi neyi sileceğiz? Delete from customers desek ve şimdi bir şart koysak. Diyelim ki where diyorum. I e, customer I D neyi sileceksem onu hedefliyorum. Eşittir. Diyorum ki iki. iki olanı silelim. Noktalı virgülle bitiriyorum. Run diyorum. iki olan gitti. iki olan gitti şu anda arkadaşlar bakın. Ne diyor? doksan üçe düştü bakın. bir diyorum. bir de gitti. Diyelim ki işte seksen sekiz dedik. seksen sekizde silmiş oldum. doksan bire düştü. Bir daha da silelim. elli altıyı siliyorum. Ne oldu? doksana düştü. Şöyle de diyebilirsiniz. Diyelim ki işte customer I D e, eşittir elli altı ve or deyin arkadaşlar. Or işte customer I D customer I D eşittir diyelim ki on bir. on bir de siler. İkisini beraber silebilir. Run diyorum. Şimdi iki tane daha silindi. seksen dokuza düştü. Herhalde bir dakika. Run diyorum. Şu anda bunlar sildiği için bunları bulamıyor. Şimdi arkadaşlar tekrar gidelim bakalım silmiş mi, silmemiş mi? Select yıldız diyorum. Her zaman yaptığımız gibi from customers diyorum ve kalanlara bakalım. seksen dokuz tane kaldı. bir yok, iki yok, gitti. üç, e, bakın on bir yok, gitti. elli altıya bakalım. elli altı yok, bitti. Aşağı bakıyorum. doksan iki, doksan, doksan. Gördüğünüz gibi silmek istediğimiz, istediklerimizi tek tek sildik. Diyelim ki şöyle bir şey yaptık. Select e, neydi? Tekrar yazalım arkadaşlar. Delete diyoruz. From diyoruz. Table'ımızın adını customers yazıyoruz. Diyelim ki bu şekilde yazdım. Ne yapacak? Run dedim. Hepsi gitti. Şu anda bakın sıfır var. Ama bu sitenin güzel bir özelliği var. Restore deyince size ilk baştakileri veriyor. Şu anda doksan bir ilk customer'lar geri geldi. Ama bu şekilde bir şey yazdığın zaman hepsini siler arkadaşlar. Birden fazla silebilir. Evet. Diyelim ki where city London yazdınız. Şu şekilde. Londra olanları hepsini bulup silecek arkadaşlar. Run diyorum. Bakın altı tanesini silmiş oldu. seksen beş tane kalmış oldu. Delete'i de bu şekilde kullanabilirsiniz.